Selamın aleyküm mübarek kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün 6 Eylül akşamı. Hemen şöyle bir yeni videoya gireyim dedim. Ben az önce burada partideydim. Az önce dediğim bayağı bir önce. Beribek parti kurmuştu. Şu an parti otoparti falan ayarlamamış herhalde. Beribek parti kurmuştu. Logar kendi çarı muhtemelen. İki de Viz vardı burada. O Vizlerle beraber partideydik. Bu adam da sonradan geldi. Cuhara. Burada partide kasıyorduk. Ben de yani şans eseri şu görevi yapabilmek için arkadaşlar. Biliyorsunuz bazılarınız biliyor. Nerede o görev? Şu görev. Make 100 Split Kristal var ya. Bu görevi yapabilmeniz için, daha doğrusu bu görevi gidip şuradan alabilmeniz için partide olmanız gerekiyor. Bu görev de Wing Tribe Guardianların şampiyon kesme görevi. Size 100 tane mavi top veriyor. Çok özür dilerim. 100 mavi topu siz her şampiyon kestiğinizde şöyle mor top olarak değiştiriyor. Tabi böyle dağıtıyor. Siz üst üste topluyorsunuz. Bu görevi alabilmeniz için auto item, auto XP partide olmanız gerektiğini söylüyor size. Sonra aldıktan sonra da keserken de auto item, auto XP partide olmanız gerekiyor. Yani solo takılıyorsanız ya da LTP takılıyorsanız benim gibi olmuyor. O değil de nem çok nem. Olmuyor arkadaşlar. O yüzden böyle problem yaşayabiliyorsunuz. Bu kimmiş lan? Freving demiş. 85 87'de çark kasıyor. Oo. SA diyek. Bakalım başında mı? Gidip girebiliriz yani. Girilebilir. Girilmez mi sizce arkadaşlar? Free Wing. Bir selam veririz millete. Takılırız. Ne diyordum ben ya? Heh, Auto XP partide falan şey yapabiliyorsunuz. Anastasia diyor. Anastasia burada değilse Towner Anastasia köydeki Anastasia'dır o zaman. Aga biz bir çıkalım. Şey yapalım mı? Ya da boş ver ya. Kim uğraşacak şimdi onlarla? 85-87 partiye girsem 80 level'e atar mı beni ya? Ne diyorsunuz mübarekler? 77 leveliz. Şansımızı deneyelim değil mi? Deneyek baba bakalım şansımızı. Kaybedersek de kime kalmış? TF'liği biraz sonra kasarız. İşte bunu otopartide olduğunuz zaman arkadaşlar o Wing Tribe Guardian kristal görevini öyle yapıyorsunuz anca. Parti dışında olduğunuz mu yapamıyorsunuz. O yüzden bu kardeşiniz muhtemelen 12 saattir falan bir görevi bitiremedi. Neden? Partimiz yok. O arkadaşın da Vizleri DC yiyince ben tek kaldım. Hayal basıyor. Ama hayal bassa ne olacak? Ölüyorum.
GP ile uğraşıyorum baba. Bir yerden sıkıntı yaşıyorum. O yüzden ben de bıraktım. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Yürüttüm içeri. Bıraktım geldim. Şimdi bir şeye bakayım. Hem bir görev yoktur muhtemelen bugün de. Bir Sun 9D şunun gibi silah satan var mı bakayım. Ona göre biz de kendimize bir malzeme bulak. Sonra gidek mobları malamat edek. Bakalım bu bizi partiye alacak mı bu arada? 85, 87 wing demiş. Ha bak bu da alan yapmış. Güzel olmadı, buna gireriz ama bu 80 level istemiş. Yeni atak demiş. Bu da olabilir. Aga bizim levelimizde çok adam varmış lan. Şöyle bakıyorum. Siyah Sancak Akademi demiş. Yok. LTB kalıcı demiş. Yok. Bizim bu şey gitmiş. Tamam mı? Harbiden benim levelimde çok adam varmış. Bak. Bak bak. PT Otan 97 mob demiş. Bizim gireceğimiz en akıllıca yer burası abi. Init atak demiş. Init atak. SA babalar. Hemen şuradan kendimize bir malzeme bakak. Bulursak da ortalığı malamat ederiz ha. Bunu da unutmamak lazım. Bu arada bizim malzeme satılmamış, abort edilmiş. Topla kim alır ki zaten 8'de göre var, Sun var yani. Adam niye bunu alsın? Ben ne olsam almam abi. Salak mıyım derim. Spear alak abi. Abi 9 degre diye bakalım neymiş. 85'lik var, geç bunu. 76'lık Sun var. 120 M. Star var. Sun var 180 M. Sun var 140 M. Abi bunlarla da ne kasılır ama ya. Ama bunlarla ne kasılır ya. İçim kaldı şu an. Sekop. SA. Yazak. Fakirin şeyi işte. Umudu. Fakirin umudu diyelim, yazalım bakalım ne olur ne olmaz abi. Belki öyle. Hayrına bulabiliriz. Hayrına 9 Degre Sun Spear beyler. Yani paramız var Allah'a şükür ama bize hayrına lazım. Parayla biz de buluyoruz yani, öyle düşünün. Reverse meverse satan yok mu? Alak diyeceğim de. Çok bir stal yoktu herhalde. Eğer reverse satan varsa reverse'yle giderim, uğraşmam. Neredeymiş bunların slot bakayım ya? Aa benim geldiğim yer üstteymiş. VTB reverse stal. Abi VTB reverse stal. Hemen şuradan da şöyle bir tane global atalım. youtube.com/ad srogn Follow Brothers. Desteklerinize talibim. İyi. Aynen kanka. Hatalarla dolu video serisi yapan kardeş benim. Hoppa, hemen Sun Rank yazmış. Bakalım ne varmış. Sun Spear baba, bunu 10'e satamazsın ki yani. Yani 10'e satıp ne yapacağım bu? Orada var zaten bu. Niye? Bunu niye böyle yapasın ki? Bunu alıp ADV olarak satarım ama. Aldım lan 10'e. 10'e aldım lan bunu. Kırma varsa 10'e aldım ben bunu. Belki daha pahalıya şey yapardı. Adam işi görülsün ya. Adamın işi görülsün. Her şey para mı birader? Ha? İçiniz dışınız para olmuş birader hepinizin ya. Adamın işi görülsün. Kimse bunu düşünmüyor. Şunun artı 5 basabilir miyiz bakalım. Şuradan 10 değil 9. 10 tane alayım mı? 10 tane. Çok lan, param çok gitti. 2 tane alacağım, tekte geçireceğim hadi. Hadi bakalım bismillah. Geçirin. Geçirin geçirin geçirin. Şılak. Ya hanginiz? Birader ya. Birader ya. Yapmayın ya. VTB Abdest Scroll beyler. VTB Abdest Scroll çok sıkıntı yaşayacağız. Thanks yazmış. War Dark Lover. Allah razı olsun kardeş. Allah senden de razı olsun kardeş. Öyle düşün. Tamam mı? Artı 2 yapamıyoruz. Öyle bir şey yok değil mi? Öyle bir şey yok. Artı 2 yapamama durumumuz yok. Hı? Ha çocuğum? Artı 3 de yaparsın şimdi değil mi? Değil mi evladım? Bizi eliksirlere muhtaç etmezsin sen kardeşim. 5 yap da bunu kırdırıp 7 yapalım kardeşim benim. Canını yediğim geliyor. Geliyor. Adamsın adam. Tekte 6-7 gideceğim vardı. Onu kendimi durdurdum. Şimdi bunu almasaydım darlanacaktım arkadaş yani. Allah'tan şu aklıma geldi. Hiç aklıma da gelmedi. Adam gördü, koydu. Demek ki adamın nasibi varmış buralar bu arada. Şey dememek lazım yani hani bana salak diyebilirsiniz. Evet olabilir. ADV ha vermedi sandım ağlardım. ADV'de vermeseydim birader Rus bana oyun kuruyor derdim. Bak ben söylüyorum net. Çünkü Bow'dan yana kazık yedik. Başka şeyden yana kazık yedik. Yeter artık. Artık kazık yemek istemiyorum. O yüzden yeter.
Aga hemen şunları şöyle satalım. 0 gold diyor. Para vermiyor ki. Para etmiyor bunlar, ne demek? Hoppa. Şuna atak rate basalım değil mi? İki tane atak rate şeyimiz var. Stone'umuz var. Hop. Reisim. Bu öyle Burki ile benim takılmalık guildim. Öyle aktif değiliz ya. Yetki vermiş değil mi? Vermiş kapat. Hop. Güzel SV ya. Beni sarıyor yani. Biz global reverse arıyorduk. Global bulduk. Başka bir şey bulduk. Reverse lazım ama bize ya. Reverse ya. Reverse satın ya. Star. Bir sıra gibi şarj yok. Aynen. Şarj olmaması çok iyi. Kanka milleti etki. Hop global istemiş. 5M'den ben 4M'den aldım kardeş. Kârdayız. Burada bir şeyler satılıyor. Bunlar bize pahalı baba. Biz. Son 10 dakika staff kaça satıyor adam? Gittik kaça sattık abi. Ben son görmek istemiyorum ya. 850. İki tane buradan pre çekerdik abi. Ağlayayım mı? Güleyim mi bilemedim ki. Yok reisim. Yok değil mi? Yolu yok reisim. Hop Mono bile bu fiyat. Mono bu fiyat abi ya. Ben gittim sonra kaça sattım ya. Ağlıyorum ya. Adamsın reisim. Erzurumluyum. Erzurumlulara selam olsun beyler. Hop. VTB VTB reverse.
Hop, hoş gelmişsin kardeş. Benim maksat, benim maksat, benim maksat değişik biraz. Son Spear 12 demiş. Artı 12 Son Spear mı? Piyasayı gösteriyorum arkadaşlar bu arada. Piyasa çok canlı değil biliyorum. Ama iş yapıyor yani. Ölü de değil. 78 olacağız. Hop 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 ticket demiş. Hop buna bakalım bir tane. Bak babam. Yok babam yok. Bunlardan bize ekmek çıkmaz. Biz buradan naş. Biz buradan naşlayalım. Nereye naşlayalım? Hem gidelim görevimizi bitirelim agalar. Şu 15 tane kalmış ya, onu bitirelim. Void Nuke. Güzel rizim devam. Temiz. Kanki. İkinci çarlara çok gerek yok ya. Zaten 15 kişilik guild. Koca billur. Adam be. Eyvallah reisim. Baş tacısın. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Burada bir guild kuralım mı bu arada? Yani bu SS'i biz öyle Burak'la kendi aramızda takılmaya kurduk da bu arkadaş hani öyle dedi yapalım. Kendi katıldığı için olur. Gelmek istiyor. Tamam. Niçki ne? Onu da. Ya şu an videodayım. Bunu dedin ya. Gururlandım. Çok teşekkür ederim. Vallahi gerçekten gururlandım kardeşim. Yarın bu videoyu izlediğinde, yani 7 Eylül'de bunu izlediğinde buraya kadar izlediysen sana çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Be Dark Lover. Spear'ı aldığım değil mi? Benim için önemli. Adamsın ya kardeşim. Adamsın vallahi adamsın. We Dark Lover. Hop. Videodayım şu an zaten.
Hop. 69'luğu getir partiye alan. Bak. 69'luğu getir Winklere PT'ye alan. Bir PT girdim. O da kasılır arada. Atarlarsa ikimizi de atarlar. <laughs> Lan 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 oğlum bir şey olmasın ya. Server gitti galiba. Aga server gitti ya. Ama gitmemiş. Lag olmuş. Lag olmuş. Problemler olmuş ama server gitmemiş. İnşallah. İnşallah gitmemiş. İnternet kasmış. Aga ya. Arkadaşlar ya var ya. Şöyle bir videoyu kapatmak zorunda kaldım. 1-2 dakika bir oyun gitti geldi. Ne olduğunu anlayamadım. Tamam mı? Zaten bakın şöyle bir sağ tarafa bir bakın. Şu XP skill'i de hani denemelik atmıştım ya oydu. Aga şuraya bir bak. Disconnect, disconnect. Disconnect, disconnect, disconnect. Kapatma, kapatma, anladın mı? Tak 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 aşağı doğru gitmeye başladı. Ya, muhtemelen şu party from'la <laughs> düşmüştür. Bakın ben anladım yani. Allah sonumuzu hayretsin. 25-29'a girecektim bak. Kim kasıyormuş bunları? 94 level Viz kasıyor. İyi kasıyor. Frevink 78-80. Bu da güzel. Bu da benim oradaki adam ha. Yanımda kasan Luker var ya o. Buna mı girsek ya? Parti yok zaten mesela. Bakayım şöyle. Parti yok. 80 level Ghost var. İkimiz hiçbir şey yapamayız ki. Şu Freving'i akalım bari. O 85-87 parti diyor ama bu 80 level istiyor. Doğru. Frevings diyor. Fre B2 diyor. Abi böyle partileri nereden buluyorsunuz siz ya? Nereden çıkartıyorsunuz kardeşim ya? Durun ya. PT 88 demiş. Aga bugün de var ya tam parti zamanı herhalde. Şuna girek biz ya. Buna girek. Bu bizim orada kasan Luker yanlış. Aa yok çok ilerideymiş. Neyse görev de alacağız zaten. O tarafa doğru uzarız. Görevi de alır oradan geçeriz. Öyle bir şekilleniriz. Bir de tam buradan geçerken issue falan atıyormuş. Issue atar mısın? Issue.
Anlık bir lag girdi, anlık bir sıkıntılar. Şimdi arkadaşlar tekrardan S-botları kapı PH botları kapat aç kapat aç falan filan derken gelirler. Acaba kaç abone oldular? Bu iki arkadaş abone oldu. Ondan başka selamlaşan paslaşan oldu mu? Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Aynı serverda oynayıp birbirimizi takip bile etmememiz, birbirimizi bilmememiz çok kötü. Aslında bilsek güzel olur. Hatta burada ben böyle aslında yüksek olup millete bir şeyler dağıtabilen bir insan olmak isterdim. Ama kendi çapımızda böyle amaç video çıksın, eğlenelim, zevk alalım, hobimiz olsun olduğu için şu anlık öyle bir şey yok. Burak da eceyememiş yok mesela. Burak 80 ne var? Ben 77. Burak'ı yakalayayım da bir PvP atalım. İki spear kapışalım. Spear'a int de basalım ya. Biz niye basmıyoruz ki? Gelen Türk iş. Ha, Türk iş. Ben de kasacak adam bir şey dedi sandım. Dedim oğlan bize bir şey söylüyor, ben bilmiyor. Adam bilmiyor, öyle bir şey diyor. Ortada kalıyor olacaktım ama kalmadık. Hadi. Hadi aslanım. Bum bum bum. Ha, o da buradaymış. Yazdı bir şeyler. 78 olunca atarsa bir de o zaman gör. Ova, şunun çok şekil ya bunlar. Çok gene geçen burada açmıştım sanki. Yine aynı bunları söylemiştim. Çok şekilli ama şey baksana kaç tane birden girdi lan. Bu adamlar nasıl bunları bot atıyor ya? Bunlar net bot. Bot olmama imkanı yok bunların. Bak aynı çizgide giriyorlar. Trace de atmadan aynı çizgide gidiyorlar abi. MP14 varıyor. MP10 biz. Bunlar nasıl aynı anda oto tekrar deniyorlar ki? Var mı öyle bir şey? Valla PH'ı da buna uyarlarlar ha. Oto girişleri ayarlarlar bunlara. Ben inanırım. İnsan adamlar tak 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 koştu. Bas ki buradan niye bekliyoruz ki agam? Gidelim de bizler ki bunlar artık yeşil geliyor. Bu ara bunlarda kastığımız dönemi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kendi kendimize bunlarda yetinmeye çalışıyorduk. Tatilden döndüğüm zamanlarda o zaman. Bir hafta falan oldu herhalde. Şimdi basıyoruz buradan. Nereye? Winklere. Elimizde de artı 7 spear'ımız var zaten sos. Sunda içim kaldı. Hele ki o 120 M'lik hesaplı gibi geldi ama yarınlarımı düşünmem lazım. O yüzden gold'umu harcamadım. Ne olur ne olmaz. Bakarsınız gold lazım olur. Bir daha Sunbow düşüremeyiz. Düşürsek de 250 M satıyor zaten. Bir premium'a bile değil. Adamlar 3 premium'a 4 premium'a satıyor. Biz bir premium parasına bile değil yani. Bir premium parasının dörtte birine satıyoruz. Dalga geçer gibi.
Adama söverler ya. Derler ki lan birader. Derler lan birader. Sen ne yapıyorsun lan derler adama. Towner Anastasia'yı bulduk. Anaşya. Anaşya, Anaşya. Get Taurus, Get Taurus. 50 Black Feathers, 50 tane ondan, bundan, şundan. Abi bize diyor ki kardeş diyor çalışacaksın. Kuş tüyü falan demeyeceksin diyor. Çalışacaksın. Ve diyor bana malzeme getireceksin diyor. Malzeme. Malzeme getirelim abi dedik biz de yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam güzel. 16 taneye kadar yerimiz var. 2 tane oradan çıkar. 14, 2 tane, bir tane üst üste koysam zaten oh. Her türlü yeter gibi. Aha da dayı burada kasıyor. Aha da bizim birinci görevimiz çıkmış. Aha da dayı burada kasıyor. Aha da dayı. Dayı burada kasıyor makineyle. Hop hop hop. Oh oh suyundan da koy koy. Diğeri çıkmış bile bak. Abi biz de buraya bota koyalım, yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım, tamam mı? Ana bot buga girdi, bot yanıt vermiyor diyor bot. Dayının yanına koyalım. Bak geldi bir tane. Ama bunu aldık buraya koyduk mu zaten rahatız. Her türlü rahatız abisi. Şöyle yapıp burada başlatalım. Toplama menzilimizi de 100 yapalım abi. Hop. Hop. Topla babam topla. Black Feather yok. Hep White Feather. White Feather. Şılak. Force'dan Novice. Freeze. Babam Allah bereket versin. Sayende kasıyoruz dayı. Sayende şılaklıyoruz. Topluyoruz. Yani hemen hemen bir tane mob vuruyoruz. iki tane torba topluyoruz. Güzel oldu. Şampiyon da çıktı bir tane. Allah bereket versin. Şimdi bak. Şu an itibariyle şey bile olsa sıkıntı değil yani. Zaten o adam kestiklerinden item çıkmayacağı için itemle dolmayacağı için buralar her türlü yeter yerimiz. AFK bile kalsak. Problem olmaz inşallah. XP 73. Şu görevi verdiğimizde kaç XP verecek ona kafadan bakayım.
Aga bu bize ne verecekmiş biliyor musunuz mu? 8 milyon XP verecekmiş. 8 milyon XP ne demek? %10 mu verecek, %5 mi, nasıl hesaplayacağız? Bize 100 milyon XP lazım. 108, hatta bunu 110 diyelim. Yani bunu %10'u ne demek biliyor musunuz? 11 milyon XP demek %10 demek. Hatta 11 demeyelim. 10.8 XP, tamam mı? 10.8 milyon XP %10 demek. Bize 8 milyon vereceğine göre %8'lik bir XP verecek. %7.5 falan. Bu da bizi 80 XP'ye çeker. Bu partinin götürülmesi getirilmesi var. Bir de şu kanatlar kaç veriyor onlara bakalım. 9 milyon da bu vereceğine göre kardeşim daha çok %10'a yakın. Yani ikisini bitirene kadar ortalama ne oluyor? Ortalama ikisi bittiği zamana şey olmuş oluyor bize. Yetişmiş oluyoruz. Komacan. Komacan diye bir arkadaşımız geldi. Baba. Komacan Komacan. 59 da var. Baba seni burası kasmaz ki. Kurban oldu. Ya senden 10 tane de gelse burası kasmaz ki. Kasar. Yani iyi kötü kasar da yani çok yavaş kasar. Ve beklediği bir performans olmaz, onu demek istiyorum. Adam nuker sonuç olarak tak tak buraya geçiyor. Partiler çıkmaya başlayacak birazdan. Ona göre değiştirecek işini. Ama değişik. Yani arkadaşlar bu geceyi de böyle sonlandıralım, taçlandıralım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şu görevleri bitirelim bari bir ucundan level alalım. Level alabilir miyiz? Alamayız şu anki durumda. Şu anki durumda 85-90 arasına, yani 85 demeyelim de 90 XP falan olur herhalde yani şu iki görevi bitirsek. Biraz da o zaman da oyalanmışız, kasmışız, etmişiz dersek işte level atlar mıyız? Sabaha kesin atlarız Allah'ın izniyle. Onun dışında da ucundan işte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz diyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Eğer Rusro'ya gelirseniz haberimiz olsun. En azından selamlaşalım. En azından burada birbirimizi tanıyalım, yardımlaşalım. İtem konusunda, bilmem ne konusunda bilgilerimizi aktaralım. Mesela ben eğer bir tanıdığım olsaydı Sumbov'u onda bir fiyatına satmazdım. Öyle düşünün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.